Neden?
Lan sen gene ders çalışmıyor musun lan?
Baba biraz sıkıldım ya, oyun oynuyordum.
Lan bana masal anlattırma oğlum, bana söyle lan, sen okumayacak mısın lan? Bana onu söyle.
Baba derslerimi bitirdim, daha yeni aldım elime.
Oğlum hocan aradı. Din kültürün ikiymiş lan. Diğer derslere geçmedik bile. Din nasıl iki olur lan din? Tamam baba, yüklenme çocuğa ya. Sana ne lan, ben babasıyım, ne karışıyorsun sen? Ben de abisiyim. Ders çalışmıyor diye okumayacak anlamına gelmiyor baba. Lan oğlum bak, sen de bana karşı gelme, gebertirim ha. Yani başarılı olmak çarpım tablosundan ibaretse öyle bir dünya yok baba, kusura bakma. Ne olsun lan büyüyünce senin gibi serseri mi olsun? <laughs> Önce insan olsun, saygılı olsun ya. Dur dur, ben seni sanayide adam etmesini bilirim. Ya küçücük çocuk ne sanayisi ya bu yaşta? Ulan bir şey demiyorum lan.
Abi teşekkür ederim.
Oğlum sen şeytan mısın lan? Din kültürün nasıl iki olabilir lan? Din lan din, Müslümansın sen.
Olsun. Ben yine de teşekkür edeyim abi.
Önemli değil abicim. 2 hafta kölemsin. Direkt ayaklarıma masajla başlıyorsun. 2 hafta boyunca sesini çıkarsan babama karşı seni hiç savunmam.
Anladım abi. Baba sanayiye sabah kaçta gidiyoruz?